Mehmet Fetihler Sultanı. O dizinin bu haftaki yayınlanan bölümünde Sayın Devlet Bahçeli'ye bildiğiniz ayar verildi. T R T bunu ilk defa yapmıyor, yanlış anlamayın. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmiş olduğu dönemde Eren Bülbül var mıydı? Eren Bülbül'ü Fatih Sultan Mehmet'in karşısına getirerek neyi amaçladınız? Şehitleri anmayı mı amaçladınız? O gün bugün müydü kardeşim? Sayın Devlet Bahçeli'nin çıkıp terörü bitirme adına atmış olduğu adım sizi niye bu kadar rahatsız etti? Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin geçtiğimiz hafta Salı günü yapmış olduğu konuşmada gerekirse üç arkadaşımı alıp İmralı'ya giderim söylemi bugün bile tartışılıyor. Tartışan insanlara bakıyorsun, hakikaten ciddiye alınacak insanlar değil. Mesela Musavat Dervişoğlu'nu nasıl ciddiye alabiliriz ki? Şehit yakınlarına küfreden milletvekillerinin bulunmuş olduğu bir partinin genel başkanını kim nasıl ciddiye alır? Ya da Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın şehitler üzerinden yola çıkarak partisine oy devşirmeye çalışmasını kim ciddiye alır? Tabi bazı şehit yakınları da bu duruma tepki göstermiyor değil. Ancak onlara söylenebilecek tek bir şey var. Allah şehitlerinize rahmet, sizlere de sabır versin. Şehitlerimiz niçin şehit oldular? Bu ülkede terör bitsin diye değil mi? Devlet Bahçeli bugün terörü bitirmek için bu hamleyi yapmıyor mu? E hal böyleyken Sayın Bahçeli'ye teşekkür etmemiz gerekirken eleştiri yapmamız kendisine biraz haksızlık değil. Haklı eleştiri, haksız eleştiri, bunların hepsi toplum tarafından tartışılıp sonuç mutlaka sandığa yansıyor. Ancak eleştiren kesimler arasında devletin televizyonu olunca insan cinnet geçiriyor. Devletin kanalı olan T R T'nin bir dizisi var, izleyenler bilir. Mehmet Fetihler Sultanı. O dizinin bu haftaki yayınlanan bölümünde Sayın Devlet Bahçeli'ye bildiğiniz ayar verildi. T R T bunu ilk defa yapmıyor, yanlış anlamayın. Daha önce de tarih profesörü Sayın Ahmet Şimşirgil ile ilgili hakaretvari bir bölüm çekmişlerdi. Öncelikle o kısmı ben size izleteyim, daha sonra konuşmaya devam edeceğiz.
Şimşir'in tabiatı kaypak, ondan hiçbir şey olmaz. Mendebur, münasebetsiz bir şey işte.
Ya böyle bir hırs olabilir mi? Ahmet Şimşirgil'in bu hakaretlere maruz kalmasının sebebi ne? Çıkmış demiş ki Fatih Sultan Mehmet'e biraz ayıp ediyorsunuz. Fatih Sultan Mehmet böyle kendini kaybeden, dengesizce hareketler yapan birisi değildi. Rica ediyorum şu diziyi ya adam akıllı çekin ya da diziye final yaptırın. Diziyi izleyenlere soruyorum, Allah aşkına Fatih Sultan Mehmet'i izlediğinizde bu nasıl bir padişahtır diye kendinize sormuyor musunuz? Ya tarih kitaplarında anlatılan Fatih Sultan Mehmet'le dizide bize izletilen Fatih Sultan Mehmet arasında belirgin bir şekilde uçurum var. Dizi yapımcılarına, senaristlere bakılırsa Fatih Sultan Mehmet uçuk kaçın tekiymiş ya. Kah Halil Paşa'ya saldırıyor, kah Yeniçeri'ye saldırıyor, yakasına vuruyor, kendini yerlere atıyor. Ya Fatih Sultan Mehmet böyle bir adam değildi ya. Aklıyla bir dehaydı. Dünyanın parmakla gösterip yapmış olduğu fetihlerden dolayı önünde saygıyla eğilen bir padişahtı. Tarihçi bir profesörün çıkıp bunu eleştirmesinden daha tabii ne olabilir? Toplum olarak bunu Fatih Sultan Mehmet'in hatırına sineye çektik. Ancak gelin görün ki T R T el yükseltmiş olacak ki bu yayınlanan son bölümde Sayın Devlet Bahçeli'ye bildiğiniz ayar çekme hadsizliğinde bulundular. Allah aşkına yayınlanan son bölümdeki o sahneyi bir izler misiniz? Bakın ne anlatıyorlar bize.
Ben Eren, Bülbüloğullarındanım. Aybüke ablam ben çocukken göçtü. Necmettin ağam muallimdi. Şakirler kahveci onu şehit etti ya. İnsanlar bir sefer iyiki varsın Eren duymayı istiyor da.
İyi ki varsın Eren'im.
Şimdi bu senaryoyu yazan insanlara soruyorum. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmiş olduğu dönemde Eren Bülbül var mıydı? Eren Bülbül'ü Fatih Sultan Mehmet'in karşısına getirerek neyi amaçladınız? Şehitleri anmayı mı amaçladınız? O gün bugün müydü kardeşim? Sayın Devlet Bahçeli'nin çıkıp terörü bitirme adına atmış olduğu adım sizi niye bu kadar rahatsız etti? Ha, bazıları çıkıp şu cümleyi kullanabilir. Senaryolar en az iki hafta önce yazılıyor. Yahu Devlet Bahçeli'yle ne alakası var? Arkadaşlar bu barış süreci söylemi aylardır süren bir süreç. Zaten Sayın Devlet Bahçeli'nin salı günkü çıkışı biraz da tepkiseldi. Komisyon olarak çıkıp bu işi çözmeyecekseniz ben yanıma üç arkadaşımı alıp İmralı'ya kendim giderim dedi. Hal böyleyken çıkıp Sayın Devlet Bahçeli ile alakalı bir durum değildir diyemeyiz. Peki ne deriz? T R T'ye deriz ki haddini bil. Sen özel bir televizyon kanalı dahi olsan bu denli bir hadsizliğin altına imza atamazsın. Bu mesele ülkenin meselesi. Terörün bu ülkede bitmesini istemeyenler bu ülkeye düşmanca bir tutumla yaklaşıyorlar. Sayın Devlet Bahçeli'nin şehitlerimiz için yüreğinin sızlamadığını mı zannediyorsun? Alınan bu kararı güle oynaya aldığını mı zannediyorsunuz? Hakikaten izleyince pes dedim ya. Sadece hedef Sayın Devlet Bahçeli'de değil. Bahçeli'nin her çıkış ve konuşmasına Sayın Erdoğan destek vermiyor mu? E hal böyle olunca T R T sadece Sayın Devlet Bahçeli'ye ayar vermemiş oluyor. Bahçeli üzerinden devletin başı Sayın Erdoğan'a da ayar veriyor. Bir Bizim ödemiş olduğumuz vergilerle yayın hayatını idame eden bir televizyon kanalının devletin kanalı da olsa bu denli hadsiz bir tavır ortaya koymasını ben kabul etmiyorum kardeşim. Sayın Devlet Bahçeli'ye akıllarınca ayar veren bu kendini bilmez senaristlere dur diyelim. Ya yeter ya. Vallahi de billahi de benim artık burama geldi kardeşim. Bu kaçıncı vukuat? T R T dizisinde oynayan Aybüke'yi hatırlıyorsunuz. Şu teşkilatta oynayan kız. Toplumun baskısı olmasa oynamaya devam edecekti. Ya bu kurumun genel müdürü yok mu? Müdür yardımcısı yok mu? Bu kadar dengesizliğe geçit verilmesine nasıl tahammül edebiliyorlar? Neymiş efendim? Bütün şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. İşte Eren Bülbüllerimiz gelsin. Yok bilmiyorum Sivaslı Muhsinlerimiz gelsin. Aybüke hocalarımız gelsin. Yasin Börülerimizi rahmetle anıyoruz. Ya hayırdır ya? Bu devlet kafaya koymuş. Ben terörü bu ülkeden kaldıracağım. Ya emin olun o şehitler bugün dirilse Devlet Bahçeli'ni koşarak elini öperler. Yahu şehitler ülkede terör bitsin diye can verdiler. E terör bitti. Sizin derdiniz ne? Türkiye Cumhuriyeti'nde terörün bitmesini istemeyen kim? Fransa, İsrail, Amerika, İngiltere. Bu ülkeler Türkiye'de terörün bitmesini istemiyor. Sizin yapmış olduğunuz şey onların değirmenine su taşımak değil mi Allah aşkına? Umarım bundan sonraki süreçte T R T yeni bir hadsizliğin altına imza atmaz. Ve yine umarım ki yeni bir hadsizliğin altına imza atarsa devletin başı T R T'ye çöreklenmiş olan bu kendini bilmezleri bir an önce o kurumdan def edip milletin televizyon kanalının daha fazla kirlenmesine engel olmuş olur. Yeni bir videoda görüşünceye kadar efendim hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.